Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız bize neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oluyor. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Herkese hayırlı pazarlar. Ee, size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruluyor. sıfır beş otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından bana yazarak iletişime geçebiliyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Selam bekliyorsunuz benden, kucak dolusu selamlar, sevgiler herkese. Ben fincanımı kapatırken izleyecek bütün arkadaşlarım için gönüllerinden geçirdiği ne varsa gerçekleşsin inşallah diyerek kapatıyorum. Ee, sizler de niyetlenin, bakalım neler söyleyecek fincanımız bize. Görebildiğim kadarıyla aktarıp rehberlik etmeye de çalışacağım sizlere. Bir haber bekleniliyor diyor, ağzı kulaklarda. Yani bir hemen gelse keşke dediğiniz bir haber beklentiniz yansımış. Çok enteresan, şurada koca bir öbek olmuş. Bu tamamen bugününüzde öbekleşen bir durum şimdi. Öncelikle ben bir fincanın geçmiş enerjisi varsa mutlaka dile getiren bir yorumcuyum arkadaşlar. Baktığım zaman yani bizi biz yapan şey tabii ki de geçmişimizdeki tecrübeler olarak değerlendiren biriyim. Temiz bir kalp, iyi niyetli olduğunuzu görüyorum. Konularla alakalı hep önce iyilik olsun der gibi bakıyorsunuz. Böyle bir önünüz o kadar aydınlık bir yöne bakıyorsunuz ki sadece geçmiş odaklı bir döneminiz olmuş ve çok da iyi niyetliydim, niye böyle oldu ki der gibi hayıflanır gibisiniz. Şimdi resmi bir sürecinizi görmekteyim. Bu şu anlama gelir. Ee, beni sürekli takip eden arkadaşlarım biliyorlar. Ben her gördüğümde dosya imza olarak değerlendirdiğim için e, bazı e, sık sık da çıkar zaten. Şimdi bu geçmişinizde terfiyi beklemişsiniz, tayini beklemişsiniz. Yani bir mahkeme olayınızı beklemişsiniz. Bununla alakalı bir beklentiniz var. Şimdi bu beklenti yakın geçmişte bir kere sonuçlanmış. E, deve gibi boynu olan tek hörgüçlü diyebileceğim ama boynunun altında e, yükünü taşıyan bir deve haliniz çıkmış. Şimdi var olan, sonuçlanan durum ne ise parasal bir durum sizin gücünüze güç katmış. Sanki haksızlığa uğradığınız mevzuyla ilgili artık güç sizin elinizde gibi. Deve olduğunuzu görüyorum, bir kısmet olduğunu görüyorum. Şimdi bu deve birisiyle öpüşüyor ve e, gelecek, yani gelecek planları kurup da geçmişte kalan bir insanmış gibi <clears throat> duruyor. Ne demek istiyorum? Hala hazırda zaten siz evlisinizdir. Adam sürekli ya da kadın sürekli gelecek planları kuruyordur. Zaten ilkokul arkadaşınızdır, beşik kertenizdir. Zaten de evlisinizdir ya da hani var olduğunu bildiğiniz birisi var. Sadece gelecek planları kuran birisi. Bu deve gücünü eline aldıktan sonra nerede kalmıştık deyip resmen bir kişiyi öptüğünü görmekteyim. E, bu devenin önünde e, gardını almış bir insan görüyorum. Arkasını dönmüş bir insan görüyorum. Yani aslında siz Bu sonuca sizin adınıza olumlu olarak aldığınızda birileri küsmüş, arkasını dönmüş size. Siz oralı mısınız? Hayır. Şimdi geçmişten geliyor gibi gördüğüm bu e, hayatınıza birisinin giriyor duruşu. E, bir kere beraber gücümüze güç katalım mı der gibisiniz. Yani bir şey uzayıp gitmiş görünüyor arkadaşlar. Yani ayrıldığınız için e, tekrardan bir barışma durumu olabilir. Ama geçmişte kalmış, dolayısıyla sanki barışmışsınız. Ailevi durumlarından sonra bir çift, bir partner durumunuz var. Ailevi olayların sonuçlanmasıyla birisinin küsmesi net. Sizin de ciddi anlamda oh be dediğiniz bir süreçmiş zaten şeklinde veriyor. Yüreğinizdeki bir sıkıntıyı siz yani e, belki küsmelerine e, küstünüz. Bir şekilde bir şeyi sıkıntı ettiniz. Sanki bu beraberliğinizdeki kişinin de uzayıp giden bir derdi var gibi. Yani sizin derdinizi halletmeniz ama o kişinin dertli oluşu, fakat geçmişten beri var ya zaten, hani zaten evlisiniz. Hani onun da aile sorunları, yapacak bir şey yok der gibi, ya da onu çok seviyorsunuz. Geçmişten gelen bir tanışmışlığınız var. Ee, belki de boşandınız da e, bu kişiye döndüğünüz gibi düşünün. Geçmişten beri tanıyorsunuz ama bu şu an sizi gönüllü bir esarette göstermiş. Yani seve seve bu kişinin sorunlarını halletmeye razı gelişiniz çıkmış. Evet, bir sorun olduğunu biliyorsunuz, bile bile lades yani. Esaret, gönüllü esaret. Ben zaten seviyorum, istiyorum, yapacak bir şey yok. Dert neyse onu da halledeceğiz der gibi çıkmışsınız. Şimdi bugününüze geldiğim zaman T harfi gibi zaten çekiç gibi de durmakta. Yani bir parası iki kişinin, bakın birisiyle konuşmanız var. Fakat karşınızdaki kişinin kafasında para var. Yani e, sizden bir para talep etmeyi planlıyor o. Sizden bir para kopartmanın peşinde gibi. Kafasında büyümüş bir para kütlesi duruyor bu adamın. Ve de T harfi arkasında duruyor. Yani ısrarla hak etmediği bir parayı istiyor olabilir, inatçı anlamına gelebilir ya da T harfindeki bir insanın sizden ısrarla para beklentisi içerisinde oluşu var ki bugününüzde gündemde olarak görünmekte. Yaklaşık Eylül'ün sonuna kadar da bu süreç devam etmekte. Yani sizi bugün sıkıntılı görüyorum. E, bu sıkıntılar sizden kaynaklanmıyor. Daha çok karşı tarafın. Siz de bir gönüllü esarettesiniz. Seviyoruz artık ne yapalım der gibi. Ee, bir Ç harfi var, bir A harfi var, bir kalabalık E harfi var. Böyle bir sürü insanlar dizilmişler. Sizin bu insanların ortasında kendi sıkıntınıza sıkıntı kattığınız çıkmış ve maalesef bugün ve Eylül sonu göstermekte. Yani öyle çok güneşli günler göreceksiniz. Bir buçuk aylık diyemiyorum. Bugün artık ayın on beşi oldu değil mi arkadaşlar? Ben tam hatırlayayım. Evet tabii pazar on beş. Şimdi şöyle Ee, yarıladık artık Ağustos'u, bir buçuk aylık diyorum o yüzden ben de. Eylül'ün sonuna kadar devam edecek. Özellikle bu A harfindeki insanın ciddi anlamda sizinle bir münakaşa gösteriyor. Yani bir şey konusunda çok diretecek demektir bu. Sizi çok da parlak bir günler bekliyor diye umutlandıramam. E, fakat ne diyebilirim biliyor musunuz? Geçecek. Yani bu Eylül sonrasında çünkü resmen kafanızdaki bir planla tamam oh be atlattım der gibi önünüze baktığınız yansımış ve önünüz aydınlık. Şimdi arabanıza binmiş de gidiyor gibisiniz. Bu şu anlama gelmekte. Ee, özellikle iki kişi bu olayların sonunda karşılıklı konuşuyorsunuz. Belirlenmiş bir yön, belirlenmiş bir sonuç. Baktığım zaman ruhen yorgunsunuz, maddi kaybınız yok diyebilirim ya da az diyebilirim en azından. Öyle korktuğunuz kadar sonuç alamaz mıyım dediğinizin yüz lira alacağınız varsa hani doksan sekizini alırsınız, yani iki lira bir kayıp olur orada gibi. Hani oran olarak örneklendirdim ama bu arada farkındaysanız şu iç tarafta şöyleydi. De, çevirdikçe de devam ediyor. Bu, bu gibi, bu arada feyiz olsun size de. Bu gibi oynayan şeyler sizin e, zaman zaman kafaya çok takıp zaman zaman takmadığınız, hali hazırda bazen susup bazen gündeme getirdiğiniz bir mesele demek. Hali hazırda bugününüz ve bir buçuk aylık sürecinizi ara ara çok kafaya takıp ara ara boş ver halledeceğim der gibi geçireceksiniz diyor yani falınız bana. Nitekim Eylül'ün sonunda iki kişi karşılıklı konuşmanız var. Bir arabaya binip sanki buralardan artık çekip gidelim ne dersin der gibi yenilenme kararıyla önünüz açık. Mesela şey diyebiliyorum. Ekim ayında zaten şöyle bakacaksınız şimdi. Şu açılan yolunuzu görüyor musunuz? Çok net bir yol yani. Önünüzde açılan çok net bir seçeneğiniz var. Şimdi işin tuhafı yolun sağ tarafında birisi kalmış, sol tarafında birisi kalmış. Hali hazırda e, belki gitmeniz gereken bir yere önce birinizin sonrasında birinizin gitmesi gerektiği bir sonuç aslında bu. Çünkü ev net çıkmış. Şurayı evi görebiliyor musunuz? Bayağı camları çıkmış, çatısı var. Bayağı kapısı var. Önünde duran bir parası var. Şimdi birisi evlenelim diyecek, birisi tamam diyecek ama önce bu kişi gidecek, sonra bu kişi gidecek. Arabanıza binmiş bir yenilenmeniz var. Bu size açılan bir yol. Bu sıkıntılar geride kalıyor. Eylül sonunda biten sıkıntılardan sonra iki kişinin kafa kafaya verip yenilenme kararıyla alınan planı uygulama zamanınız gelmiş. Ben Ekim ayında size açılan yoldan gideceğinizi, bu birlikteliğin evlilik olabildiğini, bu evlilikte açılan yolda erkek işinden dolayı önce gider kadın daha sonra gelir. Önce kadın gider yurt dışına sonra erkek gelir, onu bilemem ama hani bir şekilde birinin önden gidip sonrasında da diğerinin gelmek üzere plan kurulduğunu görüyorum. Şimdi diyeceksiniz ki Ee, yani tamam bitti. Bu kadar göstermiş. Sonrasında sizin resmi bir süreciniz var. Yani sanki alımdır, satımdır, böyle bir resmiyetle alakalı. Yani işten dolayı gidiyor diye deme sebebim buydu. Sanki erkek e, oraya gidiyor ama bir resmiyeti de başlatıyor. E, ben önden gideyim de oturum izni alalım da seni de alayım. Hani önceden öyle olurmuş ya yurt dışına gitmeler. Yani vesselam sizin resmi sürecinizde başlayacak ama bunlar temiz olarak görünüyor. Kısmetli bir dönemdesiniz. Bir buçuk ay sıkın dişinizi. Önünüz sonrası çok açık diyebiliyorum. Çok net bir şekilde. Ama burada aldığım enerji önce birisi gider, sonra birisi gelir. Yani e, çiftlerin aynı anda bir yere gittiğinden ziyade bir gidiş sonrasında da birisinin dahil oluşu şeklinde. Maddi anlamda ciddi bir rahatlık içerisindesiniz arkadaşlar. İşte bu uğraşınız maddiyatsa dedim ya, yüz liranın doksan sekizini almışsınızdır ama çok da şey değil, yani büyük kayıplar değil. Maddi anlamda keyfiniz yerinde çıkmış, onu söyleyebilirim. Güzel gözyaşlarınız var. Şimdi çok konuşulacaksınız olarak görüyorum. E, nedir bu konuşulma? Gittiniz, kurdunuz, e, her şeyi hallettiniz de işler tıkırında, oh maşallah deyip insanların sizin adınıza maşallah demeden bizim niye yok dercesine hislerle. Çok güzel bir gözyaşınız var da onu siz de görün istedim. Böyle hak ettim gözyaşı bu. Ağır ağır geliyor. Ben bir mücadelemi verdim. Ben bu sonucu hak ettim. Şimdi diyeceksiniz ki e, şu beyaz göz, ağız, baksana sakal gibi işte bir insan sivri yüzü var burada. Ben şimdi normalde böyle bakmıyorum ama bunu bazen fotoğrafları çekip bana gönderen arkadaşlarım oluyor. Evet, burada beyaz tenli, iri gözlü bir insan, hatta sivri kafalı, bu çok zeki olduğu anlamına gelir. Kafasındaki topluluğa bakın, insanlarını düşünüyor. Bu sizin şimdi iyi niyetli, beyaz olduğu için babanız, anneniz. Yani sizin büyüğünüz parayla alakalı sizin adınıza, bakın sivrilmiş zaten, zeki de. E, kafasındaki kalabalığa bakın. Bayağı bir, iki, üç, dört, beş. Yani yaşanılanlarla alakalı bakın kızgın gibi zaten, mutsuz bir yüz ifadesi var. Kendisi beyaz tenli, temiz, iyi niyetli. Fakat kızgın bir ifade var burada. Bu kişilerin niye böyle yaptığını hazmedememiş, mutsuz. Ya da belki de sizin bizzat parayla alakalı seçiminizden dolayı bu kişilere niye böyle yaptınız diye size kızgın. Özünde normalde ya da bağınızın kötü olmadığı birisi. Anne, baba, abi, kardeş bilemem.
Ama mevzu şu kalabalık. Ya bu kalabalığı düşünüyordu bunlara kızgın ya da siz bu kalabalığa niye bunu yaptınız diye size kızgın. Ve uzağınız değil. <clears throat> Bunun dışında aşk tarafındaki seçiminiz, bu çizdiğiniz yol, aldığınız karar, uyguladığınız şeyler sadece dedikodu, dedikodu, dedikodu. Yani her şeyiniz dedim ya, öyle rutinde, öyle normal, öyle iyi ki sizin sadece konuşulan kısmınız kalmış. Vay efendim yurt dışına gitmişler, paraları da iyiymiş de ev almışlar da odur budur bilemem. Ya da aa kavuştular bak o ayrıldı, eğer ki boşanma davanız ise idi, eğer geçmişte gördü. Aa bak boşanır boşanmaz hemen evlendiler, gördün mü? Bir şey bir şey ama kendinizden söz ettirirsiniz. İşle ilgili de keza öyle. Bir dua okurken görüyorum size. Ee, başta vesvese gibi yaptığınız şeyler sonrasında yolunuzun açık olması dolayısıyla konuşulmanız ama bak bakın buradakiler daha az konuşulma. Buradakiler başarı konuşulması gittikçe azalan, buradakiler de dedikodu konuşulması arkadaşlar. Bariz arkanızdan konuşulan bir kitle var. Evliliğinizle ilgili, birlikteliğinizle ilgili hali hazırda gözü kalan ya da maşallah diyen diyelim. Çünkü gittikçe azalarak ve temiz konuşmalar şeklinde vermiş bana. Bu da kesinlikle sizin iş tarafınız. Hanedeki kalabalık olaylarınız, bu yaşadığınız Eylül'ün sonuna kadar sürecek olan davanızla alakalı olabilir. Birisi, bir büyüğünüz bu kişilere kızgın ya da size kızgın bir şekilde bir kızgı, kızma ibaresi var. Ve etrafındaki onun önünde duran kişilerde sadece, hatta birisinin şöyle bakın koç boynuzu gibi çıkmış, gördünüz mü? O kadar inatçı ki illa işleyecek. Yani bu kişi işleniyor da olabilir. Birilerinin gazıyla ya buradakilerine kızıyor ya buradaki bunu yaptı diye kızıyor. Ama birilerinin gazı aldığı kesin. Falınız aydınlıkta. Hele aşk tarafınız tertemiz diyebilirim. İşiniz de keza öyle. Hane ile alakalı olayları da sizin hayatınızı etkileyecek bir süreçte görüyor değilim asla. Benim bugün size söyleyebileceklerim böyle arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Falımın sonuna geldim ama videoma devam ediyorum. Biliyorsunuz videomun sonuna kadar devam ediyorum, konuşma yapıyorum. Sebebi nedir acaba diye soranlar var. Arkadaşlar şahsınıza fal bakıyormuşum gibi hissediyorum çünkü ben. Bu da benim kendimi de iyi hissetmemi sağlıyor. Çünkü ilk gün itibariyle birbirimize çok güzel pozitif enerjiler veriyoruz. Buket Hanım çok pozitifsiniz diyorsunuz. Arkadaşlar ben tüm pozitif enerjimi sizlerden alıyorum. Sizler de iyi ki varsınız. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruluyor. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarası üzerinden ve bir e, aşağıda bıraktığım link WhatsApp linki oluyor. Direkt yazarak, sadece yazarak arkadaşlar, arayarak değil iletişime geçebilirsiniz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da ulaşım sağlayabiliyorsunuz bana.
Ben şahsınıza fal bakıyorum ve sonra karşılıklı sohbet edebiliyorum gibi hissettiğim bir mecradayım. Samimiyetimle söylüyorum size. Sizlerden aldığım ne pozitif enerjilerle yoluma devam etmekteyim. O yüzden sizler de iyi ki varsınız. Süreç zaten bizlere ciddi anlamda, hele geçen kış baz alırsak inanılmaz yıprattı, inanılmaz kaygılandırdı. Evimize kapandık, hasret kaldık gibi kötü dönemler atlattık ve beraber geçirdik o günleri. O yüzden de inşallah da diyorum ki bu illetin de kökü kurur da biz de önümüze bakarız. Tam onu atlattık dedik, farklı şeyler yaşadık. Yani duyuyoruz ülkemizde neler oluyor. Tam onu atlattık dedik, şurada birkaç gündür diğer üzücü olaylar. Rabbim herkese yardım etsin. Zar, zar yani zor durumda darda olan herkesin Rabbim yardımcısı olsun diyorum. Şimdi sınav dünyasındayız. Sağlığın yerindeyse su yolunu bulacak. Beterin beteri var. Görüyoruz işte, yaşıyoruz işte. Yani inşallah herkes ders çıkartıyordur gerçekten bu yaşananlardan sonra. Bunun dışında sınav dünyasındayız. İnişler çıkışlar hep oluyor. Benim size tavsiyem, yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Bir insanın en büyük gardı umudu olmalı. Kapanan varsa kapılarınız mutlaka yenisi açılacaktır. E, bugün kötü şeyler yaşama sebebimiz maalesef can ciğer dediğimiz insanlar bile sebebiyet verebiliyorlar. İlahi adalet er ya da geç tecelli eder. Bedduanın negatif enerjisinden çok korkarım. Döner dolaşır sevdiğinden çıkar derler. O yüzden sosyal hayatımda da kullanırım. Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin. Bir insan kalbine neyi yaşıyorsa aslında etrafındaki insanlara da onu verebiliyor. O yüzden dilerim adınıza güzel şeyler ekin kalbinize, her biri sizlerin olsun. Sağlığınıza dikkat edin ve psikolojik sağlığınıza da öyle. İnsanlar çok öfkeli arkadaşlar. Yaşadıklarımız bizi çok yıprattı. Ee, yarınlarınızdan umudunuzu asla yitirmeyin ve kalbinizin ekmeğini yiyin. Kalbinize de güzellikler ekin. Her biri en kısa zamanda sizlerin olsun temennisiyle videomun sonuna geliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ee, başta sağlıkla kalın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.